Canım yanmaz mı bundan gayrı? Felek beni arar olmuş. Gülüme dert katın, bir de bana, bir de bana atın. Dert kervanım dizili, kumdan görünmez izi. Yükü harap bende gizli, ne eyler yaşayanlar bizi. Açılmaz kapılarım mı, sana düşmeyen yollarım mı? Sabaha varmayan gecelerim mi, soğuk titrek ellerim mi? Kim bu benden yana durmaz? Habersizce yaşadığım kaderim mi? Bilmediğim alın yazım mı? Hayli yorgun bedenim mi? Yahut başımda durmayan aklım mı? Ne sebeptir bu içimdeki yangına? Yan odada çalan gurbet türküsü, içeride ağlayanın sesi, pencereden duyulur yaşayanların nefesi. Yıkık bugünün ertesi, benimki hangisi?